Şimdi kahvaltımı aldım. Ama kahvaltıyı genel olarak beğenmedim. Çok yağlı ve yanında verdikleri ürün sadece zeytin ve peynir. Yani en kötü ürünlerden biri bence. Ben sosis falan da çok sevmiyorum. Neyse ki bitki çayı alabildim. Ben buranın çaylarını da çok sevmiyorum. Sadece bitki çaylarını içiyorum. Neyse ki öyle bir seçeneğimiz var. Bitki çayı alabiliyoruz. Sabah çamaşır atacaktım normalde ama çamaşırhane doluydu. Dün de isim yazmamıştım. İsim yazmadan çamaşır atamıyoruz. Ben yine de sabah kimse olmaz belki diye bir şansımı deneyeyim dedim ama sabah bile çok doluydu. Saat 10'da gitmeme rağmen. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu sıcakta nasıl hasta olmayı becerdim bilmiyorum ama hasta olduğum için yemekten sonra ilaç alacağım. Şu anda yurttan çıktım, il müdürlüğüne doğru gidiyorum. İstanbul'da bir etkinliğimiz olacaktı. Onun için yurt ayarlamıştık. Ama İstanbul'da deprem olduğu için o ayarladığımız yurt gitti. Yani boşaltılmış. Şu an bize farklı bir yurt mu verecekler yoksa o yurda tekrardan yerleştirilecek miyiz onu sormaya gidiyorum. İnşallah bir sıkıntı olmamıştır, yoksa tekrardan uğraşmak zorunda kalacağız. Bakalım.
Şimdi il müdürlüğünden çıktım. İyi ki de gitmişim çünkü Vezneciler Yurdu şu an öğrenci almıyormuş galiba. Ya yine kesin bir şey değil ama farklı bir yurt daha ayarlandı. Hani ikinci seçenek olarak. İstanbul'a gittiğimizde şu an zorluk yaşamayacağız gibi duruyor. Şimdi de hukuk fakültesinin karşısında bir kültür festivali gibi bir şey olacakmış. Önce arkadaşlarımla buluşacağım, sonra oraya geçeceğiz. Daha sonrasında akşam da ders çalışacağız. Normalde bugün yazılımcı biriyle buluşacaktım. Dün Teknokent'e gitmiştim, bir uygulama projem vardı. Beni oradan bir yazılımcıya yönlendirdiler. Ama o da bugün müsait değilmiş, o yüzden bugün görüşmeyeceğim onunla. Şimdi hukuk fakültesinin karşısında bir kültür festivali varmış. Ona gideceğiz ama önce arkadaşlarımla buluşacağım. Sonra oraya geçeceğiz. Bu kadar. <laughs> Şimdi toplantımız bitti. Çok yoruldum. Yani zaten yüzümden anlaşılıyor. Hiç makyaj kalmadı suratımda. Toplantının konusu Teknoyön diye bir zirve yapacağız. Onunla ilgili görüşmeler yaptık. İşte sosyal medya olsun, içerik olsun, etkinlikte neler yapacak, bunların organizasyonu olsun. Genel olarak bunlar konuşuldu. Bence güzel geçti toplantı. Hatta Reels videosu çekecektik bu tanıtım için. Ama ne yazık ki hava o kadar çok yağmur yağdı ki çekemedik. Sadece bir tane video çektik. Umarım güzel olur. Şimdi de çantamı aldım. Ders çalışmaya gidiyorum. O zaman oraya gittiğimde görüşürüz. Şimdi yurda geldim. Laptopumu da aldım. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Veri bilimi çalışacağım. Kodlama çalışmam gerekiyor. Çünkü geçen haftalarda falan bayağı bir eksiğim vardı. Onları kapatmaya çalışacağım. Zaten 3 gündür not alıyorum. Onları da böyle bir tekrar edip hocanın yaptırdıklarını yapacağım. Şimdi geçelim o zaman.
Şimdi hocanın dediklerini şöyle yaptım tekrardan. Böyle. Bir de Murat Yücedağ diye bir YouTube kanalı var. Bunu siz de izleyebilirsiniz. Bütün şeyleri ben buradan izliyorum. Ama eksik sadece 6'yı izledim işte. 6'ya kadar olanları izledim. Bir de 7 ve 8 var. Onları da izleyince bitecek. Daha sonrasında hocanın yaptırdıkları biraz farklı. 2 haftalı, 2 programlı bir şey şöyle göstereyim hatta. 2 koddan çalışıyor. Bunları tam anlamadım, o yüzden arkadaşlarımıza anlattıracağız. Bir de şöyle notlar almıştım. Bu da işte o izlediğim videoların 1'den 6'ya kadar olanları. Bunları da şimdi tekrar ediyorum. Tekrardan yapacağım. Bu şekilde. Şimdi çalışmamı bitirdim. Bugün de sonuna geldik o yüzden. Verimli bir gündü, yoğun bir gündü. Ama bugünlük bu kadar. Başka vloglarda görüşmek üzere.